Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Clash Royale'de oyundaki easter egg'ler ve gizemlerle birlikteyiz. Bunlardan tamı tamına sekiz tanesini sizler için derledim. Hemen isterseniz lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz oyunun ilk başlarında Tomruk kartı yoktu zaten. Hatta yani oyunun en ilk başlarında, yani daha A P K'sı falan bile çıkmadan efsanevi kartlar bile yoktu. Efsanevi kartlar oyunun çıkmasıyla birlikte çıktı ve Tomruk da bu kartlardan bir tanesiydi. Daha sonra gelen kartlardan bir tanesiydi. İlk easter egg'imiz de Tomruk, Tomruk'la alakalı arkadaşlar. altıncı arenanın ilk halini görüyorsunuz şu anda. Ekranda ve sağ tarafında da bunun Tomruk geldikten sonraki halini görüyorsunuz. Bakın altıncı arenadaki orada bulunan tahta Tomruk geldiği zaman Tomruk'a dönüşüyor. Bunu büyük ihtimalle çoğunuz fark etmemiştir. Ben bunu fark etmemiştim. Ee, çok eski videolarımızdan bir tanesinde bir arkadaş bunu söylemişti. Oradan aklımda kaldı benim, yoksa hiç fark etmemiştim cidden. Yani ondan önce orada Tomruk olup olmadığını bile hatırlamıyordum. Gerçekten çok dikkatli kişiler de varmış yani, onu da o zaman öğrenmiş oldum. İkinci olarak Kıvılcım ciddi ciddi, yani hani bir aralar çekiyorlardı ya arkadaşlar Clash of Clans ve Clash Royale'deki benzerlikler. Laboratuvarın üstündeki şey var ya, o elektrik şey gibi bir şey var ya, artık ne oluyorsa onun adı bilmiyorum. Kıvılcım ciddi manada laboratuvardan esinlenerek yapılan bir kart arkadaşlar. Bu da gizemlerden bir tanesi. Yani tamam, onun benzediğini biliyoruz biz, fakat yani ona benzediğini biliyoruz. Oradan alıntı olduğunu biliyoruz. Fakat ciddi manada yani onu düşünerek yapmışlar, bilerek yapmışlar. Yani oradan esinlenerek, laboratuvarın orasından esinlenerek Kıvılcım'ı oluşturmuşlar. O parçadan oluşturmuşlar. Üçüncüye geçelim. Ben bunu hatırlamıyorum. Yani hatırlamak da gerçekten güç. Hatırlayanlarınız olabilir. Oyunda eskiden arkadaşlar savaş yaparken e, o köprünün o kısımlarda ekranda gördüğünüz gibi kırmızı ve mavi bayraklar vardı. Yani mavi zaten biziz. Bizim tarafımızda mavi, karşı tarafta da kırmızı bayrak oluyordu. Bu da bu şekildeydi. Dördüncüye geçelim. Dördüncü olarak arkadaşlar Büyü Vadisi beşinci arena yani. Eskiden daha farklıydı. Şu anda iki tane görüntü göstereceğim. Sol taraftaki ilk hali, sağ taraftaki de daha sonradan değişen hali. Ee, ben bu değişiklikler yani hiç fark etmedim açıkçası. Değişiklikleri hiç fark etmedim.
Yani zaten çok küçük değişiklikler, siz de görebiliyorsunuz. Ee, yani çok da önemli bir şey değil aslında ama fark ettirmeden bir şekilde yapmışlar. Ben hiç fark etmedim bunu çünkü. Tabii ki aranızda dikkatli kişiler varsa yine bunu da fark eden olmuştur diye düşünüyorum. Hemen isterseniz beşinciye geçelim. beşinci arkadaşlar ciddi manada Supercell'i takdir ettiğim bir şey. Hatırlarsanız bir ara Kırmızı Kral Kuleleri vardı. Bunların yapılma sebebi varmış. Yani bu kral kulelerinin skininin yapılma sebebi varmış. E, bu özel teklif olarak geliyormuş. Yani bana gelmedi arkadaşlar. Gelenler illaki vardır. Onlar bilir. Bu özel teklif parayla alınıyordu tabii ki. Ve bu para AIDS hastalarına yardım için e, gelen bir özel teklifmiş ve gerçekten ben bu konuda ciddi manada Supercell'i tebrik ettim. Çünkü o Kırmızı Kral Kulesi'ni bayağı bir satın alan vardı. E, zaten siz resimdeki ekran e, ekrandaki resimlerden de gördüğünüz olayı çok da fazla anlatmaya gerek yok. Hemen şimdi altıncıya geçelim. Biliyorsunuz YouTube'da çok fazla dolaşmıştı bir aralar. E, yabancılarda dolaştı genelde. Türklerde çok fazla dolaşmadı arkadaşlar. Mega Pekka diye bir kart vardı. Bunu ben çekmiş miydim hatırlamıyorum. Fakat Facepack çekti diye hatırlıyorum. Oynanış görüntüsünü çekmişti diye hatırlıyorum. Neyse, çok da önemli değil artık. E, bu Mega Pekka'nın Clash Royale'de hani böyle kod tarzı bir şeyler oluyor ya, bazıları e, bazı YouTuber'lar da bunları göstermişti. Şunun şunun kodları var diye, e, ses kodları falan filan diye. Bu Mega Pekka'nın oyunda kodları var arkadaşlar. Bunu da bilmeyenler olabilir. Ben zaten bilmiyordum. Bunu da araştırarak bulduk. Altıncı da bu şekildeydi. Hemen şimdi yedinciye geçelim. Bunu arkadaşlar bu açıkçası bir gizem falan değil. Bu açıkçası birazcık bug'a giriyor. Savaş sırasında askerlerinizi atıyorsunuz atıyorsunuz ve oyunu kapatıp oyuna tekrar girdiğiniz zaman kırmızı kırmızı yuvarlaklar çıkıyor karşınıza. Bu da garip bug'lardan bir tanesi ee, ve gizemlerden bir tanesi. Yani bu nasıl oluyor? Hala oluyor mu onu bilmiyorum. Hala oluyorsa yazabilir misiniz arkadaşlar, ya da olmuyorsa yazabilir misiniz? Merak ediyorum. Ben bunu yapamadım zaten. Benim dandirik telefonumda olmuyor. BlueStacks'ta da hiç denemedim, bilmiyorum. Oluyor mu olmuyor mu? Fakat siz resimlerden gördünüz zaten neyi dediğimi biliyorsunuz. Ve sıra geldi son gizemimize. Son gizemimiz arkadaşlar sekizinci gizemimiz mezar taşı. Mezar taşının kapağı kapanıyor arkadaşlar. Şu anda ekranda, ekranda görüntüyü görüyorsunuz. Ee, ben tam hatırlamıyorum. Buna birkaç gün önce bakmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam oyundan çıkıyordu. Oyundan çıkmıyorsa da kusura bakmayın. Bir şeyler yapıyordu ve adam oyuna tekrar girdiği zaman Mezar taşının kapakları kapanıyordu abi. Bu da ilginç gizemlerden bir tanesi. Oyuna eklenmiş gizemlerden bir tanesi. Ben bunu da bilmiyordum açıkçası. Bunu da araştırın, araştırınca öğrendim. Ve böylelikle bugünkü Clash Royale gizemlerimizin sonuna geldik. Daha fazla bu tarz gizem videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız, özellikle bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.